Bu dersin hitamında sizden bir isteğim olacak. Biliyorsunuz çok kanal reytinge göre hareket ediyor. Sizden Allah rızası için rica ediyorum. Facebook'la ilgilenen arkadaşlar da, radyodakiler de bu istemi dikkate alsınlar ve gereğini yapsınlar. Hepiniz de bunu önemseyin. Şimdi buyuracağı hocamızın. Eğer siz Flash televizyonunu arayıp bu Ramazan'da iftar öncesi geçen seneki kayıtlarımı yayınlamalarını isterseniz, yani hocamızın geçen seneki biz işte Ramazan-ı Şerif'teki sohbetlerini istiyoruz. Telefonla arar ya da mail gönderirseniz inşallah onlar bu talebi görünce gereğini yaparlar. Herkes dinler ve istifade eder. Nitekim Miraç gecesi eski 2 saatlik sohbetimi yayınladılar. Çok fayda oldu. Ben geçen sene ne zahmetlerle o sohbetleri yaptım. Bir kuruş istemedim. İnşallah faydası olur. Olursa da olmazsa da siz sevap alırsınız. Herkesi bu konuda teşvik edin diyor hocamız. Söz mü?